Merhaba arkadaşlar, bugün size makarna tarifi vereceğim. Bu makarna o kadar güzel bir makarna ki bunu yedikten sonra başka hiçbir makarna yiyemeyeceksiniz. Öncelikle makarnayı haşlıyoruz. Daha sonra biberlerin içindeki çekirdekleri çıkardıktan sonra küçük ve ince ince doğruyoruz. Tenceremizin içine kıymayı alıp kavurmaya başlıyoruz. Kıymayı buzluktan çıkardığım için daha rahat çözülsün diye biraz bekletiyorum. Bir kaşık tereyağı ve yarım su bardağından biraz az olacak şekilde sıvı yağ ekleyip karıştırıyoruz. Doğradığımız biberleri de ekliyoruz. Daha sonra 1,5 kaşık domates salçası ve yarım kaşık biber salçası ekliyoruz. 4-5 yemek kaşığı domates sosu, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı da pul biber ekliyoruz. Makarnanın suyundan 1,5 su bardağı ekliyoruz. Karıştırdıktan sonra 2 adet üçgen peynir ekliyoruz. 1 adet yumurta ekliyoruz. Hazırladığımız sosa haşladığımız makarnaları ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz. Daha sonra üzerine rendelenmiş kaşar peyniri ekleyip biraz daha karıştırıyoruz ve makarnamız hazır. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Afiyet olsun.